Evet, bugün yine Türk televizyonlarında işlenen ve fazlasıyla konuşulan bir konuyla karşınızdayım. Bahsettiğim konu son haftalarda Esra Erol programında işleniyor ve işlenmeye başladığı günden bugüne kadar hem sosyal medyada hem ana akım medyada kendisine genişçe yer buluyor. İnsanlar konu hakkında düşünüyorlar, çıkarımlar yapıyorlar, yaptıkları çıkarımları hesapları üzerinden paylaşıyorlar vesaire. Bu sebeple bir şekilde bir yerlerde mutlaka ama mutlaka Batuhan Yener adına siz de denk gelmişsinizdir. Şahsım adına konuşmam gerekirse benim Batuhan Yener ismini ilk olarak görüşüm bir Müge Anlı videomun altındaki yorumlar sayesinde oldu. İnsanlar beni bu konuyla alakalı haberdar edip bununla alakalı da video istediklerini söylediler. Sonrasında baktım ki çok fazla bu isim geçiyor. Dün gece oturdum ve bu konuyu araştırmaya başladım. Normal şartlarda bu tarz videolarda genelde taramalarımı internet üzerinden yapmama rağmen bu konu özelinde zaten çok fazla video olmadığı için oturdum programların birçoğunu seyrettim. Tabii ki bu hususta şunu belirtmemde fayda var. Bulabildiğim kadarını seyrettim. Esra Erol gibi uzun vadeli yapılan programlarda her kesit sosyal medyaya atılmadığı için denk gelmediğim kesitler olmuş olabilir. Bu yüzden her zaman sonda yaptığım uyarıyı en başta yapmak istiyorum. Eğer video içerisinde atladığım bir bilgi olursa veya hatalı verdiğim bir bilgi olursa lütfen yorumlar kısmından beni düzeltin. Elimden geldiğince bulabildiğim her kesiti izlemeye çalıştım. Konuya ilişkin bütün her şeyi notlarıma ekledim. Bugün bu konuyu hiç bilmeyenlere, merak edenlere fakat izleyecek vaktim yok diyenlere 10-15 dakikalık bu video aracılığıyla konuyu özetlemeye, konuyu anlatmaya çalışacağım. Şimdi lafı daha fazla uzatmadan videoya geçmek istiyorum. Fakat öncesinde eğer bu seriye daha fazla video gelsin istiyorsanız tamamen ücretsiz bir şekilde aşağıda bulunan butonlardan kanalıma abone olabilir. Yine aynı şekilde videoyu beğenebilirsiniz. Eğer bana konu önerileriniz varsa, çekmemi istediğiniz videolar varsa da şu anda ekrana Instagram hesabımı bırakıyorum. Instagram hesabımı takip edip DM yoluyla benden bu konuları talep edebilirsiniz. Hadi şimdi videoya geçelim ve Batuhan Yener olayını bir beraber konuşalım. Batuhan Yener dosyası. Bu konuyu kendimce daha kolay anlayabilmeniz açısından iki farklı kategoriye ayırdım arkadaşlar. Birinci kategoride olayları size rahmetli Batuhan Yener'in annesi Yasemin Davutoğlu'nun iddia ettiği şekliyle anlatacağım. İkinci kategoride ise tahmin edebileceğiniz üzere rahmetli Batuhan Yener'in annesi Yasemin Davutoğlu'nun suçladığı Batuhan Yener'in eski eşi Türkan Koç'un iddialarıyla anlatacağım. Her iki tarafın olayı izah ediş şeklini açıkladıktan sonra ise orta bir noktada buluşacağız beraber. Şimdi ilk olarak Sayın Yasemin Davutoğlu olayı şu şekilde izah etmekte. Oğlu Batuhan 27-28 yaşlarındaki bir genç. Bir gün annesinin yanına gidiyor ve annesine Türkan Koç isminde bir hanımefendiyle tanıştığını belirtiyor. Hatta tanıştığını belirtmekle kalmayıp ben bu hanımefendiyle evleneceğim diyor. Annesi Yasemin Hanım da bunun üzerine kendisinden bir süre istiyor ve diyor ki dur bakalım biz bu kişiyi bir araştıralım. Araştırdıktan sonra biz de destek verelim ve akabinde siz evlenin diyor. Şimdi yalnız burada girizgahta bir şeyi belirtmekte fayda var. Türkiye'deki ailelerin hepsinin yapısı farklıdır. Yani bakın çok kısa bir süreçte anlattığım şu bilgi bile birçoğunuza saçma gelmiş olabilir.
Ne yani bir insan evlenirken annesinin onayına göre mi evlenecek diyebilirsiniz. Bana kalırsa haklısınız fakat böyle düşünmeyen ve gerçekten böyle hareket eden de çok fazla insan var bu ülkede. O yüzden bu olayı dinlerken bazı noktalarda mantıksız bulabilirsiniz. Farklı hayatlar olabileceğini kabul edip lütfen ona göre dinleyin. Neyse devam edelim. Anne Yasemin Davutoğlu'nun iddialarına göre oğlu annesini dinlemiyor ve tamamen annesinden gizli bir şekilde gidiyorlar, Türkan Koç'u istiyorlar. Akabinde de yine tamamen annesinden habersiz bir şekilde evleniyorlar. Annesi bir noktada bu evliliğe karşı çıkıyor. Türkan'la olan evliliğini onaylamıyor ve diyor ki eğer evlenirsen, eğer böyle bir şey yaparsan seni evlatlıktan reddederim diyor. Yani annesi bu kadar rest çekmiş durumda bu ilişkiye. 4 ay sonra bir gün Batuhan annesini arıyor ve diyor ki annesine, anne sen birçok konuda haklıydın vesaire, beni bu kadından kurtar. Yine aynı şekilde annesine konuya ilişkin de pek çok şeyi anlatıyor. Çünkü Yasemin Davutoğlu şunu söylüyor. Ben o gece Batuhan gelene kadar hiçbir şeyi bilmiyordum. Her şeyi o gün öğrendim. O gün de zaten telefonda bana anne beni bu kadından kurtar dedi oğlum diyor. Sonrasında boşanma süreçleri başlıyor. Boşanma süreçlerinde iki taraf anlaşmalı olarak boşanmaya karar veriyorlar. Rahmetli Batuhan Yener'in eşi Türkan Koç'a boşanmak için 60.000 TL gibi bir rakam vermesine karar kılınıyor. Bu süreçte de bu 60.000 TL'yi Batuhan'a annesi temin ediyor. Boşanma sürecinin ardından ise Batuhan Yener annesiyle bir yıl kadar beraber yaşıyor. Ki bakın burada şu detayı da verelim, bence önemli bir detay. İddialara göre bu boşanma aşamasındayken, yani henüz boşanmadıkları süre zarfında Batuhan gün sayıyor, bir an evvel bu ilişkiden kurtulmak istiyor. En azından anne olayı bu şekilde izah ediyor. Anne oğul bir yıl kadar beraber yaşadıktan sonra Batuhan'a yeni bir hayat kurma kararı alınıyor. Bu konuda da Batuhan'ın dayıları, yani annesinin kardeşleri önce oluyorlar. Kendisine Kocaeli'den 1+1 daire tutuluyor. Kocaeli'nin kaliteli, iyi sayılabilecek fabrikalarından birinde de Batuhan işe giriyor. Çalıştığı kurum yani fabrika Batuhan'ın nitelikli olarak gördüğü için onu iş icabı olarak yurt dışına gönderme kararı alıyor. Bu ülkelerden biri Japonya, birisi ise Almanya. Batuhan da bu duruma gayet iştahlı olacak ki ilgili süre zarfında yurt dışına gidebilmek için işte belgelerini topluyor, evraklarını topluyor, gerekli prosedürleri hallediyor vesaire. Programa katılan tanıklar işte dayı olsun, anne olsun vesaire Batuhan'ın yaşadığı bu dönemi gayet heyecanlı bir şekilde anlatıyorlar. Yani onların iddialarına göre Batuhan tüm bunlar yaşanırken yeni bir hayat kurduğu için gayet heyecanlıymış, gayet mutluymuş ve her şey yolundaymış. Hatta olaydan birkaç gün önce de hem dayılarına karşı hem annesine karşı hem yakın arkadaşlarına karşı gayet enerjik, gayet sevecen tavırlar sergiliyormuş telefonda ve yüz yüze. Buraya kadar olan kısmı anladığınızı düşünüyorum. Gelelim Türkan Koç'la olan ilişkisine. Yani boşanmadan önce geçirdikleri, birlikte oldukları zamanlara. Türkan'la rahmetli Batuhan'ın her daim ilişkileri toksik düzeydeymiş. Ne demek toksik ilişki? Belki bilmeyenler vardır bu videoyu izleyenler arasında. Örnek veriyorum, benim X ile bir ilişkim var. Birbirimize iyi gelmiyoruz. Sürekli olarak birbirimizi kışkırtıyoruz. Birbirimize makul olmayan şekilde davranıyoruz. Haliyle ne oluyor? Ben de sürekli ona karşı sinirli haldeyim. O da bana karşı sürekli sinirli halde. İşte en basit haliyle, en anlaşılabilir haliyle ikilinin birbirleriyle bulundukları durum buymuş.
Hatta geçmişte böyle şikayet falan da etmişler birbirlerine. Birkaç tane kavgaları esnasında hem rahmetli Batuhan Yener'in Türkan Hanım'a hem de Türkan Hanım'ın Batuhan Yener'e karşı fiziksel müdahaleleri olmuş. Bu yüzden de birbirleri hakkında şikayette vesaire bulunmuşlar geçmişte. Bu toksik ilişkilerde çok sık görülen bir huy Türkan Hanım'da da varmış. Genellikle çiftlerden biri bu kadar toksik ilişkilerde diğerini bütün çevresinden koparma eylemi gösterebilir. İşte annenin ifadelerine göre Türkan Hanım da ilişkide oldukları süre boyunca Batuhan'ı bütün çevresinden uzaklaştırmış. Annesinden, yakın arkadaşlarından, dayılarından onu koparmaya çalışmış. Yani özetle zaten baştan sıkıntılı başlayan ilişki akabinde de böyle sıkıntılı devam etmiş. Buraya kadar olan anlatım anne Yasemin Davutoğlu'nun konuyu anlatış şekli. Bir de gelelim Türkan Koç'un anlatımına. Türkan Koç'un anlatımında aslında annenin anlattığı şeyler çok fazla değişkenlik göstermiyor. Sadece ufak birkaç tane yerde değişiklik yaşanıyor fakat bunlar genel anlatımda majör değişiklikler anlamına geliyor. Örnek vermek gerekirse anne ilk günden beri kendisini sevmiyor. Evet, bu bilgi doğru. Fakat bunun altı tamamen boş. Bunun hiçbir sebebi yok diyor Türkan Hanım. Beni görmüş ve sevmemiş kendisi diyor. Sonrasında diyor zaten evliliklerimize diyor hiçbir şekilde destek olmadılar. Yani o kısmı da doğruluyor. Bütün diyor düzeni ben kurdum diyor. Ben borçlandım diyor. İlişki esnasında ettikleri kavgalara, fiziksel müdahalelere dair de şunları söylüyor. Her ilişkide olduğu gibi bizim de ilişkimizde kavgalarımız oluyordu. Fakat biz bunları kendi aramızda çözüyorduk. Siz abartıyorsunuz, abarttığınız kadar yok diyor. İşin asıl majör değişikliği ise boşanma kısmında gerçekleşiyor. Türkan Hanım'a göre bu boşanma tamamen fake bir boşanmaydı. Anne istemediği için Batuhan artık çok bunalmıştı. Yine aynı şekilde hala Türkan Hanım'ı seviyordu. Türkan Hanım da onu seviyordu. 60.000 TL meselesinin de izahı şu şekildeydi. Benim çok fazla borcum olduğunu Batuhan biliyordu. Bizim bu paraya ihtiyacımız vardı. Fakat eğer boşanmazsak annesinin bu parayı vermeyeceğini bana sürekli olarak söyleyip gel biz boşanalım, bu parayı sen al, sonra biz zaten yine evleniriz diye plan yapılmış. Evet, işin giriş gelişme kısmı iki tarafa göre tam olarak bu şekilde. Arada ufak tefek başka bilgiler varsa dediğim gibi lütfen yorumlar kısmından ekleyin, daha geniş bir şekilde doküman oluşturmuş olalım. Peki o gece ne oldu? O geceye giden yolda başka neler yaşandı? Olayın bu kısmına, yani sonuç kısmına geçmeden önce bir uyarı yapmak istiyorum. Bu olayın içerisinde yaşanan son, yani yaşanan olay, Batuhan'ın başına gelen olay YouTube kuralları gereği kesinlikle YouTube'da konuşulması yasak bir konu. Zaten programın ilgili bölümlerini açmaya çalıştığınızda da YouTube'un o bölümlere özel bir kısıtlama getirdiğini göreceksiniz. Sizden o bölümleri izlemeniz için ekstra bir onay istemekte YouTube. Bu yüzden ben bu videonun içerisinde Batuhan'ın yaşadığı sonu anlatırken oldukça sansürlü anlatacağım. Hatta muhtemelen birçoğunuz anlatım şeklimdeki kısıtlamalarımdan dolayı nasıl bir son olduğunu dahi anlamayabilirsiniz. Bunu tahmin edebiliyorum. O yüzden olayın bu kısmını tam olarak anlamak istiyorsanız, yani nasıl bir sonla vefat ettiğini anlamak istiyorsanız lütfen üşenmeyin ve Google'a Batuhan Yener yazın. Sadece o kısmını öğrenin, gerisini zaten benim anlatımımdan anlayacaksınız. Evet, şimdi dönelim o geceye, yani olayın son aşamasına. İddialara göre bir yıldır ayrı olan fakat mesajlarla falan görüşen çift olaydan bir gün kadar önce Batuhan'ın Türkan'a attığı mesajla tekrardan bir araya gelme kararı alıyor. Yani bir araya gelmekten kastım şu, Aynı evde buluşma kararı alıyorlar. Türkan'ın anlatımına göre Batuhan Türkan'ın biletini alıyor. Türkan otobüse biniyor ve Batuhan'ın yanına gidiyor. İlk gün hiçbir problem yok. Batuhan'a yemekler yapıyor, birlikte zaman geçiriyorlar, yatıp uyuyorlar. Ertesi gün kalkıyorlar, çay demliyorlar, dışarı çıkıyorlar. Gece 1'e kadar da kafede orada burada takılıp sonrasında gece 1'de eve geliyorlar. İşte burası olayın koptuğu yer. Bundan sonrasını Türkan sürekli olarak farklı anlatıyor programda. Ben birleştirerek genel bir çerçevede anlatmaya çalışacağım. Türkan programın ilk bölümlerinde bu kısmı anlatırken şu şekilde anlatıyor. Eve geldik. Evde ben oturuyordum. Telefonumla oynuyordum. Batuhan tişörtünü çıkardı. Akabinde gitti kapıyı kilitledi. Sonrasında yanıma geldi. Sen bu gece bu evden çıkamayacaksın. Ben senin başına bela olacağım. İstersen polisi de arayabilirsin dedi. Ortada hiçbir kavga yokken, hiçbir şey yokken Batuhan Türkan'a bunları söylemiş. Ama burada bir tezat var. Çünkü annenin ifadelerine göre komşular o gün o kadar çok kavga sesi duymuşlar ki bu kavga seslerini Batuhan'ın vefatından daha önce duymuşlar. Emniyete haber verip polis gelmesini istemişler. Ama Türkan ilk bölümlerde bunu komple reddediyor. Diyor ki hiçbir kavga yoktu, hiçbir tartışma yoktu. Ben telefonumla oynarken Batuhan bir anda geldi. Az önce bahsettiğim mevzuyu yaşadık. Batuhan içeri yatak odasına gidiyor, kapıyı kapatıyor. Türkan 10 dakika kadar salonda kalıyor. Sonrasında Türkan yatak odasına gittiğinde Batuhan'ı vefat etmiş halde görüyor. Gördüğü yerden Batuhan'ı kurtarabilmek adına bir hamle yapıyor. Yaptığı hamle neticesinde yere düşüyorlar. Yere düştüklerinde işte Batuhan bir darbe daha alıyor. Ortalık kırmızı sıvı oluyor vesaire vesaire. Bu esnada Türkan çığlık atmaya başlıyor. İşte Türkan'ın anlatımına göre komşular bu çığlık aşamasından sonra seslerden rahatsız olup polisi çağırmış olabilirler. Fakat annenin ve komşuların ifadeleri çok bu yönde değil. Sonra kapıya sesleri duyan ve o mahallede oturan bir polis geliyor. Türkan'dan kapıyı açmasını istiyor. Türkan kapı kilitli diyor ve aklına geliyor rahmetlinin cebinde anahtar olduğu. Gidiyor anahtarı alıyor, kapıyı açıyor ve zaten o saatten sonrası bütün emniyetin ortak şahit olduğu konular. Programda bütün bunlar konuşulurkense ortaya farklı bilgiler de gelmeye başlıyor. Mesela ne gibi diyeceksiniz? İddialara göre Türkan'ın uygunsuz görüntüleri varmış. Bu görüntülerden Batuhan haberdarmış ve bu görüntülerden kurtulmak adına mı artık Türkan'ı rahatlatmak adına mı tam olarak burasını bilmiyorum. Lütfen yorumlarda beni düzeltin çünkü bu konu çok karman çorman konuşuluyor programda. Bir savcı arayışındaymış, işte bir yetkili arayışındaymış Batuhan. İlk programda Türkan evet o uygunsuz görüntülerdeki benim derken bir sonraki günkü programda hayır o kişi ben değilim diyor. Bakın bu bildiğiniz böyle oluyor bu arada. Ben olayı olduğu gibi anlatıyorum size. Gidip kendiniz de teyit edebilirsiniz. Bir yerde daha çok net bir tezat yaşanıyor. Az önce bahsettim yani size, kavga yoktu, tartışma yoktu. Bir anda Batuhan yanıma geldi ve bunları dedi demiştim. Abi programın sonraki bölümlerinde ortaya çıkıyor ki o gece hakikaten iki taraf arasında bir tartışma yaşanmış. Sesler yükselmiş, bir şeyler olmuş yani iki kişi arasında. Ama Türkan programın ilk bölümlerinde hiçbir şey olmamıştı demişti. Bu da ciddi bir çelişki konuya dair. Zaten tüm bunlar olduğu için programı izleyenlerin %90'ı ve hatta son bölümlerde artık Esra Erol bile Türkan'dan ciddi şekilde şüphelenmeye başlıyorlar. Yani olaya fiziksel anlamda bir dahli olmasa bile psikolojik anlamda Batuhan'ın bu duruma gelmesinde bir payı olabileceğinden şüpheleniyorlar. Ki yargı makamından da bahsetmezsek olmaz bu konuyu anlatırken Batuhan'ın ilk otopsi sonucuna göre bunu gerçekten kendisine yapmış olduğu raporlanıyor. Fakat sonrasında ortaya çıkan bilgilerden sonra, programda konuşulan konulardan sonra sanırım yargı makamı bu konuyu tekrardan açıyor. Bunun resmi bir açıklaması yapıldı mı bilmiyorum fakat benim araştırdığım kaynaklarda böyle olduğuna dair bilgiler mevcut.
Evet, konunun aslında genel çerçevede özeti bu şekildeydi. Şu bilgiyi de vereyim çünkü bazı insanlar bunu niye söylemedin diyebilirler. Batuhan'ın vefatından sonra Türkan Hanım'ın sosyal medyada işte böyle komikli paylaşımlar yaptığı vesaire Batuhan'ın ailesi tarafından iddia edilmekte. Ben bunları gözümle görmediğim için evet yaptı diyemem. Fakat programda bunlar iddia edildiğinde Türkan ne paylaşırsam paylaşırım sana ne falan diye çıkıştı. Muhtemelen bu iddialar da doğru, yani yalan değil ki Türkan öyle bir çıkışta bulunuyor. Peki günün sonunda bana diyebilirsiniz ki sen bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Ben televizyonda gördüğüm kadarıyla konuşuyorum. Türkan Koç'un çok fazla çelişkisi var. Şimdi konuya ilişkin her şeyi hatırlıyor. Batuhan'ın o gün üzerinde ne renk tişört vardı diyorlar. Bilmiyorum diyor. Konuya dair her şeyi hatırlıyor. Odaya girdiğinde ilk ne yaptın diyorlar. Şok halindeydim, hatırlamıyorum diyor. Konuya ilişkin her detayı veriyor ama mesela kavga yoktu deyip sonrasında vardı diyor. Yine aynı şekilde görüntülerdeki kişi benim diyor. Ertesi programda değilim diyor. Böyle olunca da ortada iki ihtimal var gibi duruyor. Ya Türkan Koç korkusundan bir şeyleri tam anlatamıyor. Başına bir şey gelmeyecek olmasına rağmen ya acaba başıma bir şey gelir mi korkusuyla yalanları sıralıyor ya da alenen yalan söylüyor. Yani yalan söylediği kesin çünkü bir program önce başka konuşuyor, bir program sonra başka konuşuyor. Bu da haliyle olayı takip eden herkes için bütün şüphe odaklarını onun üzerinde topluyor. Gerçekten çok üzücü bir konu. Rahmetli 27-28 yaşlarında gencecik çocuk. Yine aynı şekilde Türkan Hanım da muhtemelen o yaşlardadır. Yaşanmaması gereken olaylar, olmaması gereken diyaloglar. Konu şu anda tam olarak bu halde arkadaşlar. Bundan sonra eminim ki çok fazla gelişme yaşanacaktır. Yargı olaya daha fazla dahil olacaktır. Çünkü televizyonda inanılmaz reyting alıyor bu konu. Belki gerek olursa bir video daha çekerim. Belki de bu son video olarak kalır. Sizin de her zaman olduğu gibi konu hakkındaki düşüncelerinizi çok fazla merak ediyorum. Lütfen aşağıdaki yorumlar kısmından benimle paylaşmayı unutmayın. Eğer başımıza bir şey gelmezse yarın yeni videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.